Hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Çılgın Ekip Ruhu T V. Gene bir muhteşem karşılaşmayla devam ediyor. Bu hafta kötü bir sonuç aldık ama inanıyoruz ki Kadıköy'de güzel bir karşılaşma karşısında çıkacak taraftarların önünde Fenerbahçe. İnanıyoruz diğer takımlarımız da bu maçlarda galip gelecek. Güveniyoruz onlara. Şu an Kadıköy'de tıklım tıklım bir atmosfer var. İki takım da hazır. Karşılaşmaya başlayan taraf Fenerbahçe olacak. Başarılar yürekten Fenerbahçe'miz ve UEFA Avrupa Ligi son on altı turu ikinci karşılaşmasıyla devam. Evet, işte büyülü atmosferde Kadıköy'de Fenerbahçe Sevilla'yı konuk ediyor. UEFA Avrupa Ligi'nde iki takım da sahaya geliyor. Muhteşem bir atmosfer var. İki takım da sahada. Sevilla taraftarı deplasmanı doldurmuş durumda. Fenerbahçe'miz Kadıköy'ü tıklım tıklım yaptı. UEFA Avrupa Ligi'nde kadrolar Altay, Samet, Willian Arao, Ferdi, Diego Rossi, Arda, Valencia, Szalai, Rossi, Batshuayi kombiniyle Fenerbahçe sahada. Üçlü savunmada oynuyor Fenerbahçe. Serhan'dan sonra şimdi de Sevilla'nın Marko Dimitrijevic, Rakitic, Nemanja Gucci, Suso, Acuna, Torres, Navas, Sosa, Gomez, Lamela ve Mir ilk on biri ile sahada olacak. Geçen Sevilla iki sıfır kazandı ama inanıyoruz ki burada farklı bir sonuç olacak. Yürekten başarılar Fenerbahçe. İnşallah Fenerbahçe'miz burada galip gelerek bir adını bir üst tura taşır. Karşılaşmaya Fenerbahçe'miz başladı. Başarılar Fenerbahçe. Szalai, Willian Arao, Samet, yerden Luan Peres, Ferdi, Willian Arao, Cenarao'dan Joshua King'e. Joshua King'den Valencia'ya. Valencia'dan Ferdi'ye. Ferdi. Yerden Rossi'ye. Rossi. Arda. Muhteşem oynadı Fenerbahçe'miz ama Valencia son anda müdahale. Gucci'den Lamela ile çıkıyor. Sevilla. King araya girdi. Bravo King. Attila Szalai. Willian Arao. Ferdi Arda ile oynadı. Arda. Arda'dan pas oldu bu. Rafer Mir. Mir'le geliyor. Mir ortaya yaptı. Attila Szalai de açtı. Orada ters bir kafa vuruşu Altay. Top ağlarımızda. Daha altıncı dakika. Rakitic. Şu an üç gol atmamız gerekiyor. Arao burada Altay kurtardı ama seken top ağlarımıza gidiyor. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Şansımız yaver gitmedi. Kadıköy'de bir sıfır gerideyiz. Ivan Rakitic. yedinci dakika. Hadi çocuklar. İnancımız devam etsin. Joshua King. Arda. Batshuayi. Valencia. Valencia bir kez daha geçmedi. Willian Arao. Willian Arao. Arao kaleye vurdu. Arao. Oliveira. Vera Torres. Arda araya girdi. Çok iyi bir paslaşma. Kaleye de baktı Valencia. Enner Valencia. Valencia. bir bir. Enner Valencia Kadıköy'de erken cevap veriyoruz. Bravo çocuklar. Enner Valencia. Fenerbahçe'nin en golcü ismi sahnede bir kez daha. Süper bir vuruş. Enner Valencia. Dimitrovic'i mağlup ediyor burada. Enner Valencia. Harika üstü bir gol. Enner Valencia'dan inanılmaz köşeyi vurmuş. Çok güzel pas almış top. Süper bir gol. Enner Valencia'dan. Beraberlik geldi. Bravo çocuklar, bravo. Enner Valencia. Enner Valencia. Harikasın. Oliveira. Sosa. Rekik.
İki gol bizi uzatmaya götürecek. King. Yerden Rakitic olmadı. Lamela. Ve araya girdi Enner Valencia. İyi çıkıyoruz. Bir kez daha ama top önünden geçti Ferdi Kadıoğlu'nun. Arda müdahale, taç Acuna ile kullanacak. Acuna verdi. Acuna bir kez daha. Rakitic Lamela ile oynadı. Lamela, Gomez, Rakitic, Willian Arao, Enner Valencia, Joshua King'in önüne ama Lamela girdi. Aldı topu. Joshua King verdi. Enner Valencia ortayı da yaptı. Kafa vuruşu Dimitrovic. Dimitrovic. İnanılmaz geldik ama bu pozisyondan sonuç çıkmıyor. Dimitrovic. Araya girdiler. Sosa ile Lamela. Baskı Gomez. Rakitic. Mir. Sosa vurdurmayın. Altay. Bravo Altay. Bravo Altay. İstediği gibi bir vuruş yapmasına izin vermeyelim dedik ama köşeye giden topu Altay çeliyor. Bravo Altay. Arda içeriye kafa Lamela'dan. Sosa. Sosa. Sosa içeriye. Son anda Altay. Perez. Willian Arao. Çok iyi çıktık Arda. Arda yatarak pasını verdi. Rossi. Batshuayi. Arda iyi gördü orada. Yerden Joshua King'e. Joshua King. Joshua King. Orta. Dimitrovic'in kucağında. Dimitrovic. İki gol bizi uzatmaya götürür. Arda. Batshuayi gördü ama geçmiyor. Valencia'nın pası eğer geçse çok tehlikeli bir pozisyon olacaktı. Rekik. Gomez. Bir kez daha Joshua King verdi. Pası Rossi'ye. Rossi. Çok harika bir pas attı Rossi'den Batshuayi. Rossi araya girdi. Sıkımız sonuç verecek mi? Navas. Sosa. Attila Szalai. Luan Peres'le oynadı. Luan Perez, Arda verdi. Top kaybı Oliveira. Oliveira Torres. Mir. Papu Gomez. Oliveira Torres dışarıya. Hep böyle vur Oliveira.
Altay. Salah'ı çok riskli hareketlerde ama çık verdi buradan topu. Top kaybı Joshua King'den Rakitic. Rafa Mir. Musa araya girdik. Bravo çocuklar. Arda. Arda'dan Batshuayi. Batshuayi'den Enner Valencia. Enner Valencia güzel gördü orada Joshua King'i. Joshua King. Joshua King. Willian Arao. Enner Valencia. Güzel bir paslaşma. Batshuayi. Batshuayi. Michy Batshuayi. Çok sert vurdu Dimitrovic. Batshuayi ve Dimitrovic. Arda köşe vuruşunu kullandı içeriye. Olmadı. Willian Arao. Bir kez daha. Gomez. Taç bizim. Samet. Willian Arao ile oynadı. Willian Arao. Arda. Arda'dan Ferdi'ye. Ferdi'den Valencia'ya. Valencia. Ferdi. Arda. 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 iki bir. iki bir üstünlüğü ele geçiriyoruz. Bravo çocuklar. Bravo çocuklar. iki bir Kadıköy'de. Beraberlik için bir gol. Arda, Valencia. Harika gördü Arda'yı. Arda kaleciyle karşı karşıya ve gol. Beraberlik golü geliyor Fenerbahçe'mizden. Bravo çocuklar. Bravo, işte bu, istediğimiz bu. İnandık, başarıyoruz. Bir gol daha uzatmaya götürür bizi. Tur için iki gol. Yemeden iki gol. Tur için. Daha uzun bir süre var. Susa, Rakitic. Willian Arao çok güzel girdi araya. Samet. Joshua King. Enner Valencia'dan harika bir topuk pası. İnanılmaz paslaşmalar Fenerbahçe'mizden. Batshuayi. Batshuayi Rossi ile oynadık ama Gucci'ye çarpan top taça gidiyor. Hemen kullandı. Ferdi ile. Ferdi top kaybı. Susa. Ferdi araya inanılmaz girdi. Luan Peres. Willian Arao. Aradan Joshua King. Valencia'ya. Valencia'dan Batshuayi'ye. Batshuayi. Arda'yı düşündü ama olmadı. Ferdi Susa'yı karşıladı. Oliveira Torres. Pası Rakitic'e. Rakitic Mira ile oynadı.
Oliveira son anda Attila Szalai. Samet Attila Szalai top kaybı. Bir kez daha aldık. Joshua King aradan Valencia'yı gördü. Valencia bir kez daha Willian Arao. Arda, Arda Rossi'yi gördü aradan. Rossi çok şık geçti Rossi. Batshuayi, Enner Valencia, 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 Valencia Show. İşte bu. bir sıfır geriye düştük ama üç bir öne geçtik. Beraberlik. Şu an toplam skorda beraberlik var. Bravo çocuklar. Bir gol daha. İlk yarı bitmeden bir gol daha turu getirir bize. Bravo çocuklar. Enner Valencia damga vuruyor sahnede Enner Valencia Kadıköy'de. Süpersiniz çocuklar. Harikasınız çocuklar. Olağanüstü bir noktaya bir kez daha ilk golü kopyası adeta Enner Valencia'dan. Geceye damgasını vuruyor. Fenerbahçe'nin yıldızı. Ligde yirmi üç gol attı. Enner Valencia durdurulamıyor bu sene. Haaland'la yarışıyor. Lewandowski ile yarışıyor. İnanılmaz bir oyuncu Enner Valencia. Batshuayi akın akın geliyoruz bir kez daha. Rossi top kaybı, Willian Arao. Aradan Batshuayi'ye. Batshuayi'den Enner Valencia. Valencia. Valencia Dimitrovic. Bir kez daha müdahale ama out. Dimitrovic. Faul mü verdi hakem? Faul verdi. Burada faul aldı. Sevilla Dimitrovic faulü kullanıyor. Serbest vuruş. Artı üç verildi ilk yarıya. Son saniyelerini oynuyoruz artık. İlk yarının Navas, Susa ve ilk yarı sonucu bir sıfır geriye düştük ama üç bir öne geçiyoruz. Muhteşem bir atmosferde, muhteşem goller. Bravo Fenerbahçe. İlk yarı sonucu Fenerbahçe üç, Sevilla bir. Diyoruz. Sevilla maça başlayan taraf ikinci yarıda. Oliveira Torres, Acuna, Rafael Mir, Joshua King, Arao, Arda, yerden Batshuayi, Enner Valencia, Ferdi ile oynadı. Ferdi, Arda, Arda, offside Batshuayi. Gol ama offside. Batshuayi.
Arda'dan geç bir pas. Offside'e yakalandık. Bu gol pozisyonunda golle sonuçlanmıştı ama offside. Sevilla direkt serbest vuruş kullandı. Valencia, Willian Arao, Lamela. Arayadan bir pas. Top hızlı ama Gomez de hızlı. İçeriye Gomez. Top ağlarımıza Sosu. İki gol daha atmamız gerekiyor şu an. Sosu. Çok üzücü bir pozisyon. Burada Rossi'nin üzerinden Sosu topu ağlara gönderiyor. Çok iyi yükselmiş. Sosu. Olsun. Olsun. Moral bozmak yok. Biz atarız iki gol. Valencia. Arda. Arda. Arda'dan bir pas ama geçmiyor. Arda bir kez daha. Willian Arao'yla tekrardan hata çıktık. Ferdi yerden Joshua King. Joshua King direkten dışarıya. Joshua King. İnanılmaz geldik ama şutu direkten dışarıya gidiyor. İstediğimizi yapamadık. Mitrovic üç iki üstünlüğümüz var ama toplam skorda dört üç öndeler. Tur için iki gol atmamız gerekiyor. Jesus Navas yerden Mir. Offside. Offside olması lazımdı. Evet, hakem bayrağı kaldırdı. Offside. Pozisyonda offside'e yakalanıyor Rafa Mir. Altay kale vuruşunu kullandı. Lemon. Juan Perez. Pas. Ferdi. Rossi. Çok şık bir topuk pası. Batshuayi. Batshuayi. Joshua King oynadı. Willian Arao. Joshua King'den muazzam bir pas. Şut olmuyor. Enner Valencia. İzin vermediler bu sefer Enner Valencia'ya. Bir kez daha Enner Valencia. Top taca doğru gidiyor mu? Yetiştiler. Lamela. Lamela yetişti. Rakitic. Gomez. Gomez. Rakitic. Lamela.
Lamela orta içeriye kafa, uzaklaştıralım şu topu, uzaklaştıralım. Afermir. Çok tehlikeli geldiler. Çok tehlikeli geldiler. İnanılmaz tehlikeli geldiler. Dream bir karış üstünden dışarıya gidiyor. Salahi, Samet, Willian Arao. Arao'dan Ferdi'ye, Ferdi'den Rossi'ye, Rossi yerden Arda'ya, Arda çok iyi gördü orada. Joshua King, Joshua King, Enner Valencia, aradan bir pas Rossi, Rossi, muazzam Batshuayi, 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 işte bu, işte bu. Beraberlik bir kez daha. dört iki yaptık, toplam skorda dört dört oldu. Bravo Batshuayi. Muazzam geldik. Batshuayi bitirişi bu. Batshuayi bitirişi bu. Bravo çocuklar. Bravo çocuklar. İşte bu. Gol gol gol. Demiştik ama. Biz çok istekliyiz. Yesek de atıyoruz demiştik. Gol geldi. altmış ikinci dakika. Bir gol tur atlatır bize. Hadi Fenerbahçe'm, Viking, taraftarlar inanılmaz bir coşku, inanılmaz bir sevinç. Ferdi, Batshuayi defansa yardıma geldi. Arda, Willian Arao. Arao yerden Valencia'ya, Valencia'dan Joshua King'e, Joshua King bir kez daha Ferdi, Enner Valencia dönemedi Valencia. Bir kez daha Willian Arao ile tekrar atak tazeliyoruz. Bir araya pas. Batshuayi döndü, vurdu direkt. Batshuayi direkt. Batshuayi direkt. Ferdi bir kez daha Arda, Ferdi, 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 Ferdi Dimitrovic. Ferdi Dimitrovic. Batshuayi vurdu, direkten döndü. Willian Arao, Rakitic, Oliveira Torres, Rossi, yerden Willian Arao, Valencia, bir topuk pası. Çok güzel, Arda'yı kaçırdık. Ferdi şut. Olmuyor. Ferdi Kadıoğlu. İnanılmaz vurdu ama son anda Gucci araya giriyor. İnanılmaz bir müdahale. Oliveira Torres oyundan çıkan isim. Jordan oyunda.
Arda kullandı. Batshuayi arkaya açan top. Koşu yapmaya çalışıyor Luan Peres. Geriye Navas. Rakitic. Çabuk toparlandık. Leking. Jordan. Araya bir pas Arda. Arda çok güzel kesti. Batshuayi ile çıkıyoruz. Enner Valencia. Valencia Joshua King. Joshua King'den bir kez daha Valencia. Willian Arao döndü. Willian Arao. Rossi. Defansa seken top. Tekrardan bir atak tazeliyoruz. Willian Arao ile. Willian Arao. Enner Valencia. Yerden Ferdi kale. Savunma. Bir kez daha savunma. Susa. Susa. Tekrardan Susa ile oynadılar. Jordan. Navas. Yerden Rafa Mir. Araya Ard. Bravo Ferdi. Bravo Ferdi. Willian Arao. Top kaybı Rakitic aldı. Rakitic. Bir gol tur atlatır bize. Bir gol tur atlatır bize. Son anda Altay. Bravo Altay. Jordan, Ferdi, Arda. Arda. Çok iyi gördü Arda. Willian Arao. İyi çıkıyoruz. Joshua King Valencia ile oynadı. Batshuayi iyi çıktı orada. Rossi, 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 Rossi. İçeriye de baktı Rossi. Kafa vuruşu gelmiyor. Rossi. seksen iki dakika. Hazırlık birden var. Oosterwolde. Susa. Susa. Orta. Kafa Jordan. Altay. Emre Mor ve Joao Pedro'yu görüyorum kenarda. Ferdi. Ferdi. Ferdi bir kez daha. Batshuayi. Batshuayi Arda. Arda'dan muhteşem bir pas Joshua King. Ama offside. Top ağlara gidiyor ama offside. Ve Arda Güler oyundan çıkıyor. Joao Pedro. Joshua King, Emre Mor ve Ferdi Kadıoğlu, Oosterwolde değişiklikleri. Fenerbahçe'mizde üç değişiklik birden. Artık seksen beşinci dakika. Maç uzatmalara gitmesini istemiyoruz. Bir gol daha. Emre Mor. Samet. Samet'ten Emre Mor'la. Emre Mor harika gördü. Joao Pedro. Batshuayi. Batshuayi'den Rossi'ye. Rossi. Rossi. Enner Valencia. Dönüp vurmak istedi ama istediği olmadı. Bir kez daha atak tazeliyor. Susa. Bu kadar geldik. Bir gol çıkaramadık. seksen yedinci dakika. Bu sonuç bizi beraberlik Bir gol üst tura geçirir. Emre Mor. Emre. Emre yerden. Ama nereye? Ama nereye? Dimitrovic. Susa. Gordon. Jordan. Gonzalez. Samet. Willian Arao. İyi çıkarsak gol gelir. Batshuayi. Batshuayi. Rossi ile oynadı. Rossi. Rossi. Rossi taç. Son bir şans. Bizim için artık bir son şans derken top kaybı Batshuayi'den. Son şansı harcadık. İçeriye orta, son anda müdahale. Willian Arao ve maç bitiyor. Uzatmalara gidiyoruz ama. Evet. Olmadı istediğimiz. Uzatmalara gidiyoruz ama bu karşılaşma bu kadardı arkadaşlar. Abone olmanızı, bizlere abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki oyunlarımızda sizlerle beraber olacağız. Yama yakında çıkacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.